Bütün Selçuklu e, yapılarında taç kapı mutlaka olur. Bir. İkincisi, üç tane roket tasarımı var. Başta roket tasarımı var. Şu köşede var. Bir de batı kısmında var. bin altı yüzlü yıllarda haliyle dünya dönüyor dediği için kilise tarafından öldürülürken ondan üç yüz sene önce atalarımız roket tasarımı yapmışlar. Çok enteresan. O minare minare değil. Orası Rasat Kulesi. Biraz sonra içeride size tek tek anlatacağım. Şimdi bak buradan bakınız. Sağ üst tarafta dünyanın elif şekilde döndüğünü gösteriyor. Sağ üst elif şekilde dönerse mevsimler meydana gelir. Sol tarafta sol, hı?
Dik eksen değil, yatay. Yatay.
Evet. Sol tarafta da dünyanın ekvator şekilde ikiye bölündüğünü gösteriyor. Sol tarafta ay ve güneş var. Üstte de e, Nahl suresinde ve e, Ali İmran suresinde ayetler var. Bunlar böyle şu e, köşe var ya, karşı köşe, o baykuş gözü. Baykuş liderliği ve sevgiyi temsil ettiği için buraya koymuşlar. Şu ileride bir tane kadeh resmi var. Biraz sonra göstereceğim. Kadeh sanat tarihinde hükümranlığı gösterir. Aynı kadeh sol tarafta yan yatmış. Çünkü orada Cacabey'in mezarı var. Cacabey'in hükümranlığı bittiği için orada kadeh yan yatmış. Hükümranlık bitmiş. Böyle bir sistem de var. Biraz sonra içeride onları ben size anlatacağım. Yani bura niye böyle kale gibi yapılmış? yüz elli yıllık Moğol istilasından korunmak için dışarıdan pencereler dar, içeriden geniş böyle yapılmış. Şu karşıda da otuz sekiz tane e, rasat aletleri var. Belki görüntü olarak size ilkel gibi gelir ama sekiz yüz yıl önce bu otuz sekiz tane rasat aletlerini burada okulda uygulamışlar ve derslerde bunları kullanmışlar. Yani